Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ejder meyvesi deniyoruz. O zaman videomuz başlasın. Bize pembe değil beyaz çıktı arkadaşlar. Pembe olan daha da tatlıymış. Annem denemiş, hiç tadı yokmuş. Deneyelim biz de. Evet, deniyoruz. Tadı yok. <laughs> Tadı yok. Arkadaşlar, şimdi bakın, tadı yok bunun. Bildiğim boş bir şey yiyorum şu an. Böyle
Denemek için almayın sakın. Gerçekten.
gerçekten ama böyle bir kivi hissiyatı veriyor ilk başta. Sonradan o hemen gidiyor. Paramız çöp oldu ya. Siz sakın denemeyin bakın. Siz sakın denemeyin.